Görüntülü bir görüşme yaptım rahmetli olmadan bir hafta önce. Mekanı cennet olsun. Şunu söyleyebilirim. Bir ünvan mıdır değil midir bilmiyorum ama arabesk müzik prensini kaybetti. Arabesk müzik prensini kaybetti. O bir prensti. Gerçekten bir prensti. Mekanı cennet olsun, Allah işini gücünü rast getirsin. Öbür tarafta da bir hayat var biliyorsunuz değil mi? Oradaki hayatı da en rahat şekilde geçsin inşallah. Burada olmaktan mutlu oturmuyorum, üzüntü duyuyorum ama ne yapalım? Herkesin başına gelecek. Herkes bir gün ölümü tadacak. Bu gerçek. Ferdi Baba da... Şimdi fuarda minder atılırdı, biliyor musunuz o minderleri? Sanatçıya minder atılırdı. Ferdi Tayfur da ilk geldi, kıyamet minder gitti, dedi ki Ferdi Tayfur bitti. Dedim ki nasıl bitti? Abi minder atıyorlar, atsınlar. O bir baba dedim, bitmez dedim. Sonra öğrendik ki o mindere tezahürat şeyiymiş. Yani minder atılmayan sanatçı sanatçı değil. Fuar böyle bir fuardı. Fuarın kralıydı, onu söyleyeyim. Fuarın prensiydi. Fuar ondan sorulur da diyebilirim. Yani ben fazla şey değilim. Ama Ferdi Tayfur hayranları ölümüne var, ölümüne. Prens! Prens sana uğurlar olsun. <laughs> Prens sana uğurlar olsun.